KÜTAHYA'DA TARİHİ MEKAN HAYATA DÖNDÜ. Yüksek Kahve açıldı. Kütahya Belediyesi'nin restorasyonunu tamamladığı Yüksek Kahve ve Dostlar Konağı, kültür, kahve ve yöresel lezzetleri aynı çatı altında buluşturuyor. Kütahya Belediyesi tarafından restorasyonu yapılan, şehrin kültürel hafızasında özel bir yeri olan Yüksek Kahve ve Dostlar Konağı, düzenlenen törenle yeniden hizmete girdi. Açılışa Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Tamer Yenikaya, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Şehirler hafızasıyla yaşar. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Yüksek Kahve'nin şehrin kültürel kimliğinde büyük önem taşıdığını vurguladı. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Yüksek Kahve bir dönem sanatçıların, edebiyatçıların ve şairlerin buluşma noktasıydı. Bugün bu mekanın değerini yeniden görüyoruz. Şehirler sadece binalarıyla değil, kültürü ve hatıralarıyla yaşar. Biz de bu hafızayı canlandırmak için buradayız dedi. Kültür, kahve ve lezzet bir arada. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, yapının üst katında 20 kişi kapasiteli geleneksel kahve salonu yer alıyor. Özellikle kumda kahve başta olmak üzere farklı kahve çeşitlerinin sunulacağı bu bölüm kültürel sohbetlere ev sahipliği yapacak. Alt katta ise 60 kişilik kapasitesiyle yöresel lezzetlerin ikram edileceği butik restoran Dostlar Konağı bulunuyor. Burada ziyaretçilere Kütahya mutfağının özgün tatları tanıtılacak. Kahveyle dostluğu, yemekle muhabbeti, kültürle şehri buluşturduk diyerek mekanın önemini vurguladı. Yöresel kıyafetlerle sunumlar yapılacak. Mekanda gelen misafirlere yöresel lezzetleri sunmak istediklerini belirten Eyüp Kahveci, bu amaçla Yöresel Lezzetler adıyla marka tescilini aldıklarını kaydetti. Bu noktada Kütahya'nın kültürüne özgü kıyafetlerle sunum yapılacağını bildiren Eyüp Kahveci, bu sunum sadece bugüne mahsus değil, alt katta her 15 günde bir sazlı sözlü dostlar gecesi düzenleyeceğiz. Kütahya'nın geleneksel gezek programını da devam ettireceğiz. Bu konuda değerli sanatkarlarımız da var. Bu kültürü daha farklı bir boyuta taşıyacağız dedi.